Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Ceren ve Baykuş hakkında bize Instagram'dan ve YouTube'dan sorduğunuz soruları cevaplandıracağız.
Evet, direkt başlayalım.
Diler olur.
Şimdi ilk sorumuz mezun yol haritası nasıl olmalı olmuş.
Zaten bu konunun daha detaylı bir içeriğini Oğuz'un kendi kanalında bulabilirsiniz. Ama burada ben birkaç püf noktası vermek istiyorum. Benim gözlemlediğim ve Baykuş olarak da önerebileceğimiz şeylerden. Öncelikle nereden mezuna bıraktığınız önemli olmakla birlikte araya bir yaz tatili girdiği için e, mutlaka bir unutmalar, e, tekrar edilmesi gereken yerler ya da ilk yılınızda zaten halihazırda kötü olduğunuz konuların tekrardan bakılması gibi bir durum olmalı.
Evet.
Yani ben mezunum, denemeleri çözerim yıl sonuna kadar.
Hiç soru bankası yapmadan hemen denemelere gideyim falan, bu yanlış. Hatta daha bununla alakalı bana e, Instagram'dan da bir soru gelmişti. Hani ben mezunum, soru bankası çözüme gerek var mı? Tabii ki var.
Tabii ki de var.
Yani sıfırdan almanız lazım. Sadece şöyle bir artınız var. on ikinci sınıfta neleri yapıp neleri yapamadıklarını gördüler.
Evet.
Aslında çok büyük bir analiz, bir veri var elinizde yani.
Evet, yıla başlarken bence artık biraz daha ders çalışma ve ayların nasıl geçtiğine hakim olduğunuz için yapmanız gereken en büyük kritik şeylerden birisi ben geçen yıl neyi eksik yaptım, bu yıl neyi düzeltmeliyim, nereler benim güçlü ve zayıf yönlerim.
Evet.
Geçen yıl atıyorum kendinize çok zor programlar veriyordunuz ve tamamlayamıyor muydunuz? Tamam, bu yıl artık daha yapılası, daha ideal, daha gerçekçi programlar yapıp onları tamamlamaya odaklanın.
Evet.
Yani siz mezuna kalmanıza sebep olan şeyleri çözerseniz zaten başarınız gelecektir. Ama o soru bankası kısmına ben de katılıyorum kesinlikle.
Yani kesinlikle.
Tamam, normalde on ikinci sınıfta iki üç soru bankası çözülecek yerde bir iki çözersiniz.
Aynen olabilir ama yine de çözmeniz lazım.
Daha zor kaynaktan başlarsınız.
Evet.
Ama yine de çözmeniz lazım.
Ya on ikinci sınıfta ne yapıyorlarsa aslında hani bildiği konularda bir tık daha hemen hani aşağı çekebilirler. Daha az soru bankası çözebilirsiniz tabii ki ama bunu da en iyi siz biliyorsunuz. Ama onun dışında aslında on ikide ne yapıyorlarsa çok benzer bir rutin yapmaları gerekiyor yani.
Evet, sadece okul olmadığı için çok şanslısınız.
Evet.
O yüzden biraz daha yani mezun senesinde atıyorum başka ilgilendiğiniz günlük bir iki saatiniz alan hobiniz vardır.
Çok fazla zaman var.
Belki bir tık daha zaman ayırabilirsiniz. Ama ben mezunum, hallederim, sıralamamı çekerim, böyle olur, bak bir sürü çeken insan var, zamanım bol yirmi dört saat deyip bir e, başka şeylere de çok vakit ayırırsanız bence yetişmez.
Evet.
Yılın sonunda yine tekrar aynı telaşı yaşıyor olabilirsiniz.
Evet.
Bir de mezuna kalmak biraz da bağımlılık gibi. O rahata alışmak.
<laughs> Evet, öyle bir sık şey var. Hem psikolojisi çok ağır hem de bir kere mezuna kalınca otomatik yani bu sene de kalayım gibi bir şey oluyor.
Hı.
Hani ne kadar kısa sürede bitirebilirlerse aslında onlar için çok iyi olur. Çünkü zaman uzadıkça psikolojisi de daha da zorlaşmaya başlıyor yani.
Kesinlikle.
Bence bu kadar bu soru.
Katılıyorum. Evet, daha detaylı videoda Oğuz'un kanalında da bulabilir arkadaşlar ama aşağı yukarı bence bunları söyleyebiliriz.
Evet.
Şimdi geldik bir diğer sorumuza. Burada arkadaşımız bize sormuş ki işte farklı farklı okullarda kendi üniversite eğitiminize devam ederken aynı zamanda öğrencilerle nasıl ilgileniyorsunuz? Çünkü vize final haftası gibi konseptler var.
Evet, evet. Evet.
Evet, nasıl ilgileniyorsun?
Genel koçluğun şeyini sormuş.
Hı, nasıl vakit ayırıyorsun?
Ee, ben kendi adıma şöyle söyleyebilirim. Birincisi üniversite, yani yanlış bir şey söylüyorsam lütfen düzelt. Üniversite Y K S dönemi kadar bence bu arada, e, yani çok yüksek zorlukta bir bölüm okumuyorsanız, e, o kadar da yoğun geçmiyor.
Zaten iki üç bölüm dışında yani tamam zor, yoğun, belli haftalar inanılmaz sıkışıyorsunuz ama istikrar ve süreklilik gerektiren bir şey değil.
Evet. Evet. Aynen. Sadece belli haftalar öyle oluyor.
Ha. Ha.
Tabii şöyle bir soru gelebilir. Hani o belli yani vize, çünkü mesela İTÜ'de vize haftası yerine koskoca bir vize ayımız var.
Hı.
Yani o vize ayı çok yoğun geçiyor mesela. Nasıl öğrenciyle ilgilenebiliyorsunuz diye spesifik olarak orada da sorabilir.
Sosyal hayatından kısıyorsun.
Hem öyle bir şey var hem de şunu söylemem lazım. Bizdeki koçlarımız zaten halihazırda Y K S'de derece öğrencileri olduğu için bir disiplinli çalışmaya alışkınlığı e, öğrenciler.
Hı. Kesinlikle.
Yani o yüzden sadece bir odak yerine hani bir şey de çok iyi yaparken Ee, öbür hani multitasking dediğimiz o şeyi biraz daha yapabilen öğrenci tipinden bahsediyoruz. Koçlarımız genellikle böyle disiplinli, çalışkan oldukları için zaten bir motivasyonla bu işe giriyorlar.
Hı hı.
Yani ben hiç bu zamana kadar yani tıp biraz daha ayrı tutulabilir belki.
Tıp ve hukuk diyecektim ben.
Evet, evet.
Dersleri sürekli takip etmeleri gerekiyor. Belki mimarlık da biraz ödeviydi, projesiydi, zor olabilir ama ya en azından mühendislik ve İ B F fakültelerinden bir koçunuz varsa onlardan sadece şeyi duyuyor olabileceksiniz.
O olabilir. Olabilir. Evet.
Ya benim şu hafta vize haftam var. O yüzden işte bu haftaki programımda şöyle bir şeyleri değiştirdim. Sen de bununla kendi ayarlamamızı yaparız.
Aynen. Evet.
Ha, yani çünkü bir vize haftası dışında, bir final haftası dışında yani çok da bir evet.
Bu revize edilebilen bir şey yani. Ben hiç çok büyük bir şikayet almadım yani bu konuda.
Ha, evet kesinlikle. O iki tarafın da diyaloğu çok önemli ama bir, bir şekilde çok rahat hallediliyor.
Yürütülüyor. Dediğim gibi e, disiplinli olduğu için bu e, koçlar.
Ceren'in bahsettiği sebeplerden ötürü.
Çünkü dediğim gibi hepsi derece öğrencisi. Yani bu disiplin ve çalışma prensibine sahip insanlar. O yüzden işi olanı yapıyorlar aslında.
Zaten disiplinden ziyade şimdi koç öğrenci ilişkisinde tamam bir samimiyet var ama günün sonunda bir taraf bir taraftan hizmet alıyor, bir tarafta hizmet sağlıyor.
Evet. Evet.
Hizmet alan kişi o hafta görüşmeye gelmeyebilir ama hizmet sağlayan kişi o hafta görüşmeye gelmemek gibi bir lüksü yok.
Aynen. Bir lüksü yok.
Zaten arka planda ekip olarak da bu tarz şeylerin olmamasına doğrudan anında müdahale ediyoruz.
Aynen öyle.
Ee, zaten koçun çoğunda da olmuyor <laughs> yani.
Evet, hiç böyle bir şey denk gelmedik. O zaman diğer soruya geçelim. Yanlış yaptığın sorulara nasıl ve ne zaman aralığıyla dönmeliyim? Yanlış soru defteri yapmak mantıklı mı? Gibi bir parantez içerisinde soru gelmiş. Buyur Mert.
Ben burada iki şey diyeceğim. Eğer ki biyoloji, edebiyat, e, kimya, tarih, coğrafya gibi doğrudan bilginin çok ön planda olduğu bir derslerdeyse bir soru defteri, soru havuzu yapmak mantıklı olabilir. Uğraşmak isteyenler için. Ben, ben asla uğraşmazdım.
Zorunlu değil. Ben de.
Ee, onun yerine soru bankamın üzerine notlar alırdım ve onları arada karıştırırdım.
Hı hı.
Bu da çok e, nadir yaptığım bir şey olurdu. Ama matematik, fizik ve geometri gibi bir bilginin yanı sıra ha, benim burada sistemim şu şekildeydi.
Yanlıştan öğrenilebilecek bir ders ise.
yüz soru çözdüm. sekiz yanlışım var. Ee, hiç de boş bırakmamışım maşallah.
<laughs> Aynen maşallah.
<laughs> sekiz yanlışım var. Ee, sonra Ders çalışmanın arasına başka dersler giriyordu ya da yemek giriyordu, başka bir şey giriyordu. Akşam tekrar bakıyordum. Bu sekiz yanlışımdan üç tanesini o an tekrar bakınca çözebiliyordum.
Hı hı.
Ben de sürekli şey oluyordu.
Evet.
Öğleden önce hep A Y T matematik çalışıyordum. A Y T matematik çalışmasını bitiriyordum. Bazı sorularım boş kalıyordu. Yemeğe gidiyordum, geliyordum. Soruyu bir anda çözebiliyordum.
Evet, olur o.
Matematik, fizik, geometride bununla mutlaka karşılaşırsınız.
<clears throat> Evet. Sınavda da oluyor bu arada bu. Hani yani sınavda da turlamaya, bu bambaşka bir konu aslında.
Ha, turlama.
Bunu daha detaylı konuşuruz ama çünkü beyin o sırada başka bir şeyle ilgilendiği için ama arka planda gerçekten çözüyor arkadaşlar.
Arka planda çözüyor.
Bunu ben de çok deneyimledim. Evet.
Şimdi sekiz sorudan üçünü bir daha çözebildim.
<chuckles> Evet.
beşi yanlış. Bu beşi gerçekten yanlış olanları ben tükenmez kalemle video çözümünün üzerine yap- yapıyordum. Ve video çözümünü yaparken de, izlerken de ya da hocama sorarken de hep şu mentaliteye giriyordum. Ya bu soru dünyanın en zor sorusu olsa bile iki hafta sonra benim karşıma geldiğinde ben bu soruyu doğru çözebilir miyim? Doğru çözemesem bile soruda ne yapmam gerektiğini hatırlayabilir miyim?
Evet.
Derecesine kadar soruyu anlamaya çalışıyorum. Yoksa ta karşıdaki hoca biliyor, çözecek. Aa, tamam hocam deyip geçmemeliyim.
Aynen öyle.
Bu şekilde çözüyordum ve çok fazla da matematik sorusu çözdüğüm için ve bu tüm güzel soruları soru bankası üzerinde tükenmez kalemle çözümünü yaza yaza zaten benim tüm soru bankalarım bir soru havuzu gibi oluyordu.
Evet.
Ekstra kesip kırpmaya, fotoğraf çekmeye, arşivlemeye ben uğraşmıyordum. Çünkü bana biraz e, kendi çalışma stilime göre ben daha fazla soru üzerinden, konu tekrarı yapmayan, soru üzerinden öğrenebilen birisiydim.
Hı hı.
Çok fazla soru çözüm için hangisini yapacağım deyip biraz salıyordum ve uğraşmıyordum.
Doğru, doğru.
Ama dediğim o diğer derslerde bence yapılabilmesi daha mantıklı olur. Ama ben matematikte bu şekilde bir ilerleme yapıyordum.
Şöyle, ben de genel olarak, e, zaten analizin önemini çok fazla vurguladık bu, e, genel videolarda. E, benim tavsiyem mesela fotoğraf çekmeyi Mert yapmıyormuş. Ben, e, şimdi okul artı dershane gibi bir, e, rutinim olduğu için o sırada çok, öyle miydi?
Benim de öyleydi. Öyle.
O sırada ben çok yol gidiyordum minibüste falan. Şimdi ben o minibüste boş durmak istemiyorum ama minibüs işte en basit örnek, kalabalık oluyor, ayakta duruyorsun, işte kitap açıp çözemiyorsun. O kadar uzun da gitmiyorum. Ben de kendime şöyle bir çözüm bulmuştum. Yanlış yaptığım soruların üstüne video çözümünü yapıyordum. Tükenmez kalemle aynı şekilde. Onun fotoğrafını çekiyordum. Sonra aslında bulduğum her boş vakitte, teneffüste, işte bir yerden bir yere giderken, yürürken bile, ki kaç kere düştüğüm de oldu bu arada, onu da çok yapmayın. Hani sapıtma derecesi de ya-, gerek yok. Ee, ama hani her aklıma geldiğimde açıp baktığımı hatırlıyorum. Çünkü bu sizin o soruyla sürekli bir böyle aşinalığınızın olması.
O iki hafta sürecini, öğrenme sürecini sağlıyor.
Sürekli o soruyu gö-, aynen. Aynen öyle. Bir de bence hemen video çözümü izlemeyin.
Kesinlikle zaten sekiz yanlışın anında bakmadım.
Yani. Aynen. Evet, bu çok, çok güzel bir örnek bu.
Üzerine tekrar düşündüm. Ha, bu çok matematik, fizik, geometride bence kesin diğer derslerde yapabiliyorsanız mantıklı olur ama konuyu ilk defa öğrenme aşamasındaysanız da biraz da yanlış yapıp onu öğrenmek gerekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Artık biyolojinin üçüncü kaynağısındasın. Tamam, tekrar bir soruya bakarsın.
Evet.
Ama ilk kaynakta da bu biraz zaman kaybı olabilir. Orada biraz da konumunuza ve zamanınıza bağlı ama
Evet, doğru. Yani daha çok sayısal derslerde biraz daha o beyni çalıştırıp kendiniz öğrenirseniz o kalıcı oluyor çünkü.
Hı.
Yani hocanın ya da videodan tabii ki anlayabiliyorsunuz ama o kalıcı olmuyor.
Kesinlikle. Hı.
Çünkü yüzlerce video çözüme bakıyorsunuz.
Evet.
Biraz kendiniz öğrenebildiğinizde o kalıcı oluyor ve o zaman aslında iyi bir analiz yapmış oluyorsunuz.
Ve gerçek yanlışı orada görebiliyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Kesinlikle. Şimdi hazır okullar da açılıyorken okullarla alakalı bir soru gelmiş.
Aynen.
Okuldan geldikten sonraki rutin nasıl olmalı? Bence burada sadece paragraf problemi de kastetmiyor.
Genel rutinden bahsediyor.
Okuldan geldikten sonra rutin nasıl olmalı?
Aynen, ben çalışma rutininden, genel çalışmadan bahsediyor bence de.
Hı. Ben de o şekilde cevaplandıracağım.
Yani şöyle, ben okuldan geliyordum. Şimdi herkesten herkese de bu arada değişebilecek bir konu. Bazısı okuldan geldiği anda hemen oturup o hızını alıp devam etmek istiyor. Mesela ben öyle değildim. Abartmadan, şimdi kendinize bir sınır koymanız gerekiyor. Burada da disiplin çok önemli. Ya ben okuldan geliyordum. Bir otuz kırk dakika bir dinleniyordum. Kendime geliyordum. Ama işte sosyal medyada falan yoktu zaten. Ben silmiştim. Ondan sonra normal e, programlarıma başlıyordum. Dediğim gibi bir saat, iki saat çalışma periyotlarıyla. Çok da böyle yirmi beş otuz beş dakika periyotlar yapmayın. Dikkatleri çok dağılıyor çünkü bence.
Sınav üç saat yani.
Aynen öyle. O fokuslanmanız gerekiyor.
Yani bir zahmet bir, bir buçuk saat aralığına çekmek gerekiyor.
Evet. Bir buçuk saatte kesinlikle. O şekilde çalışıyordum. Yani bu zaten kaç saat çalıştığınıza göre de değişir. Bir saat, iki saat çalışıp böyle yirmi yirmi beş dakika, belki otuz dakika molalar bazen. Zaten yemek de giriyor arada. Gece çalışabiliyorsanız gece çalışın. Sabah çalışabiliyorsanız sabah çalışın. Aslında bunun doğru bir şunu şunu yapın gibi bir şey yok. Ama bence okuldan geldikten sonra küçük bir es okeydir. Yoksa çok böyle beyniniz doluyor. En azından bende öyle oluyordu.
Ben burada şunu söyleyebilirim. Biraz artık on ikinci sınıfın ilk dönemi şöyle bir süreç işliyor. Hani bunu on ikinci sınıfa ilk defa geçenler için söylüyorum. Yazın çok güzel T Y T çalışmaları yaptınız. Umarım yapmışsınızdır.
<chuckles>
Vaktiniz boldu. Böyle iki saat, e, yani bir buçuk saat çalışayım, iki saat mola vereyim, tekrar bir buçuk saat çalışayım deyip günde yine yedi sekiz saat çalışabiliyordun.
Evet. Evet, evet. Okul dönemi öyle olmuyor.
Okul dönemi öyle olmuyor. Hatta benim bir ara ders çalışma saatlerim o kadar düşmüştü ki yani çünkü sabah kalkıyordum, zar zor okula gidiyordum.
Hı hı.
Okuldan çıkıp etüte gidiyordum. Etütte bana iki üç saat konu anlatımı yapılıyordu. Sonra bir saat akşam yemeği yiyordum. Saat dokuz. Sadece dokuzdan on bire kadar test çözebiliyordum ben.
Evet. Evet. Aynen.
Öyle olduğu için bir de şöyle bir stres de vardı. Okulda on iki anlatılıyor, etütte on iki anlatılıyor. E ben logaritma öğreniyorum, işte elektrokimya anlatıyorum ki ilk öğrendiği de çok zorlanmıştım elektrokimya.
Aynen. Evet, elektrokimya çok zor ama sonra en kolay konulardan biri oluyor.
Sonra kolay oluyor. Elektrokimya öğreniyorum, işte fizikte çembersel, açısal falan anlatılıyor.
on bir hiç yok mesela.
Ha, on biri sanki ne ara bakacağım?
E, aynen öyle.
Hı.
Böyle bir şey karmaşa oluyor.
Burada bence en kritik şey hafta sonları çok daha verimli geçin.
Evet.
Hafta sonu sekiz, sekiz buçuk, dokuz civarını görmeye çalış ki o hafta içi yapacağınız çalışma saatlerinin azalması ki azalacak.
Aynen öyle.
Yani doğal olarak azalacak.
Ha, e, onu da söyleyeyim.
Ha, çok normal bir şey.
Bir alışma süreci oluyor yani. Bende de öyle olmuştu. Ben
İlk hafta böyle şey olmuşum. Abi ben iki saat çalıştım bugün.
Evet. Okul artı dershane geldiğimde ben ilk o kadar yorgundum ki bayılmışım direkt mesela yani.
Hı. Evet.
Hani alışma süreciniz oluyor. Hemen böyle beş saat, altı saat çalışma gibi bir şey hedeflemeyin çünkü mutsuz olursunuz.
Evet.
Biraz kendinize süre verin. Bir iki ay sonra zaten o rutine oturuyor. Kendiniz de bünyeniz alışmaya başlıyor yani.
Dershaneniz yoksa okuldan böyle beş gibi gelen birisi de bence saat e, altı buçuktan itibaren, altı altı buçuktan itibaren o sizin yani evet aile düzeni şey değişir de.
Evet. Güzel bir yemeğe kadar belki. Yani sekiz dokuz gibi yiyen birine göre düşünüyorum.
Aha.
Hani bir, bir buçuk, iki, üç saat böyle çalışmalı yani.
Yani okuldan beşte gelen biri dokuzda niye?
Altı.
Hayır. Ben ya okuldan dört dört buçukta geliniyordur, altı buçuğa kadar mola veriliyordur, yemek o sırada yeniyordur diye düşünmüştüm.
Tamam. Ha ben tabii yemeği normalde dokuzda falan yediğim için kendime göre düşündüm. Evet tamam, devam edelim.
Yani ben böyle bir senaryoyu anlatıyorum.
<laughs>
Altı buçuk gibi derse başladınız. Altı buçuktan yatış saatine göre yani dört beş saat var. Bunun bir kısmı konu anlatımına gitse, bir kısmı e, soru çözmeye gitse yine günlük e, iki üç saat net sizin masa başında sorularla cebelleştiğiniz saat olmasına dikkat edin diyebilirim.
Evet, evet. Minimum iki üç saat önemli yani.
Bir de ufak trikler, gece yatmadan çantanızı hazırlayın. Sabah kalkıp paragraf çözebilirsiniz.
Evet.
Artık her dakikanız çok değerli okul döneminde. Çünkü yazınki gibi bir lüksünüz yok.
Evet.
Yaz, yaz gerçekten çok büyük bir lüks vakit açısından.
Evet ve çok hızlı geçiyor okul başladıktan sonra da.
Evet, yani o yüzden zaten şeyi fark edeceksiniz. Yılın başından sonuna doğru kendinize <laughs> verdiğiniz bakım ve şey biraz azalıyor yani.
<laughs> Kişiden kişiye göre değişir bu arada.
Önce
Ben de hiç öyle olmamıştım.
ben çevremde gördüğüm her insan, yani kadın erkek fark etmeksizin işte saçlarının taraması azalıyor, kıyafetlerinin şeyi rahatlığı artıyor, daha şık giyinen biri daha
<laughs> Yani okulda dershane ne kadar şık giyinebilirsin zaten yani.
ya vardı bizimki yani ya şık giyiniyorlardı yazın yani.
<laughs> Ne kadar olabilir? Olabilir vallahi, bilmiyorum.
Ee, ama azalıyor. O yüzden vakit daha da değerli oluyor. O yüzden şimdiden o rutine kendinizi adapte ederseniz Kasım Aralık aylarında daha az, az zorluk yaşarsınız.
Evet. Kesinlikle. Next question.
Çünkü
Deneme kulübünde A Y T denemeleri ne zaman başlıyor diye olmuş.
Kasım.
Kasım'da.
Kasım ayında başlıyor.
<laughs> Ne zaman başlasın? Kasım'da. İndirim kodlarınız ne zaman aktif olacak? Onu bekliyorum. Koçluk almak için de. İndirim kodlarımız aktif.
Evet, az önce istihbarat geldi, aktifmiş.
Evet, aktif artık. <laughs> Baykuş ismi nereden geliyor?
Şimdi ben bu ismin e, yaratılış sürecine şahit oldum. Şimdi o zaman böyle bir şeyler, Y K S Boğaziçi çok e, devam edebilecek bir isim ve kurumsal da bir kimlik barındırmıyordu.
Evet. Değildi.
Çünkü her şirketin, yani mesela Apple dediğinizde neden aklınıza elma geliyor? Nasıl reklamlar geliyor? Nasıl bir renkler geliyor?
Stratejik bir isim değildi yani.
Ha, evet.
Evet.
Yani her markanın ismin arkasında yatan çok büyük bir şey oluyor. Renk paleti oluyor, imajı oluyor, müşterilere nasıl yaklaşacağı oluyor, ses tonu oluyor, reklamının işte yazı fontu oluyor.
Evet.
Her şey çok üzerine ince düşünülmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
O zaman da e, böyle ilk baş hatta Rakun düşünüldü.
Öyle, öyle miydi?
Evet, Rakun düşünüldü ve yani son birkaç yıldır marka isimlerine bir e, hayvan ismi olmasına bir furya var.
Gerçekten mi? Evet.
Onlar bir hayvan düşünüyorlardı. İlk Rakun düşündüler. Sonra Rakun'dan vazgeçildi çünkü Rakun mentörlük biraz e, e, kulağa ilginç geliyor.
Rakun yani, evet. <laughs>
Sonra Baykuş hem baktığında kulağa hoş geliyor.
Bence çok sempatik.
Hem sempatik hem de e, Baykuş bir de biraz bilge bir hayvan gibi hissettiriyor yani.
Evet. Evet, evet. Mantıklı bir çağrışım.
Ya öyle olunca da en son ismi Baykuş Mentörlük olarak.
Artık maskotumuz da var. Bu arada çok tatlı bir maskotumuz var.
Evet, maskotumuz da var. Bike galiba adı.
Bike mı?
Hoş geldin Bike yazıyordu çünkü.
Öyle mi? Reji.
Bike mi hocam?
<laughs> İyi, güzelmiş.
Öyle öyle. Evet, Bike'miş. Ben bu süreci böyle hatırlıyorum.
İyi, rakun olmaması iyi olmuş ya.
Bundan... Evet, Rakun Mentörlük çok e, rahatsız edici bir yerden sonra.
Baykuş daha tatlı. <laughs>
Baykuş bizce de sempatik ve bilge bir isim.
Güzel bir sorudan gelmiş. Ben baykuş almak istiyorum ama piyasayı siz biliyorsunuz. Sizi onlardan ayıran şey nedir? Demiş.
Şimdi Koçluk denince akla biraz şey geliyor. Biri sana program veriyor, sen yapıyorsun. Sen kendi programını kendin yapamıyor musun? Şimdi burada şöyle düşünmek gerekiyor. En azından bizim bakış açımızı anlatsam nasıl düşündüğümüzü daha iyi anlarsınız. Şimdi bir öğrencinin sınav sürecinde ona yardımcı olmak, hem psikolojik hem akademik anlamda yardımcı olmak gerçekten çok zor bir iş. Bu işin, evet, her şirket bir işi bir maddi kazanç getirisiyle yapıyor ama biz bu işin biraz da öğrencinin sorumluluğunu almak ve oradaki manevi yükümlülüğü de tamamlamakla yükümlü olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü gerçekten bir insanın hayatı yaptığı dereceyle, gittiği okulla ya da mezuna kalmak zorunda kalırsa, hani Oğuz'un da zaten şirketi e, ya da bu oluşumu kurarken kendi mezun senesinde ben yanlış çalışmışım, benim bir yılıma mal oldu bu, diğer insanlara da mal olmasın şeklinde bir yaklaşımla çıktığı için ve bu yaklaşım ve vizyonu en başından beri götürdüğümüz için gerçekten öğrencilerin doğru yönlendirildiğinden emin olmak istiyoruz. Bunun için de arka planda sizin gördüğünüz veya görmediğiniz bir sürü insan çalışıyor.
Evet. Aynen öyle. Bir de bu zaten çıkış fikri olarak da hani Oğuzlar ilk bunu böyle e, çıkış fikri düşünüyor. Onlar da bir üniversite öğrencisi. Onlar bu sistemi yani kendileri yani birebir e, şirketi kuran insanlar bu sistemden geçmiş insanlar aslında.
Hı, evet.
Bizleri eğitenler de onlar. Biz de keza öyle insanlarız. Yani koçluk yapan arka planda olan insanlar dahi bu sistem, bu Türkiye'deki bu Y K S sistemi hakkında ve öğrenci psikolojisi hakkında gerçekten ya kendileri bir şeyler yaşamış ya da yaşayan birilerinden birinci elden öğrenmiş insanlar.
Evet.
O yüzden ekipte bununla alakası olmayan kimse yok baktığında.
Evet. Zaten en basitinden bir ekibe girmek için sadece e, düzgün bir derece yapmanız yeterli değil.
Değil, evet.
İletişim becerisi, öğrenciyi anlayabilecek mi? Öğrenciye doğru reçeteyi yazabilecek mi ki?
Bunu iyi aktarabilecek mi?
Ha, bu doğru reçeteyi yazma konusunda da arka planda hani ben sınava bir kere girdim, kendimi gördüm, çevremi gördüm. Bir de maksimum e, birkaç yıldır koçluk yaptığım için de çok fazla öğrenci gördüm.
Hı hı.
Ama bu ben, ben sınırlı bir örneğim. Atıyorum yirmi beş sınavını bitirip bizde yeni koç olmuş birisi bu kadar tecrübeye hakim değil.
Evet, evet.
Fakat bizi ayıran şey de bu. Biz arka planda takım liderlerimizle, direktörlerimizle, işte gerek destek hattında çalışan arkadaşlarımızla, gerek mülakatı yapan arkadaşlarımızla, yani herkes bir şeylerin doğru olması için yapması gereken tüm işi yaptığından emin olabilirsiniz.
Evet.
Sizin akademik yönlendirmenizi, takım lideriniz sizi, e, sınavlarınızı yorumluyor, size aktarıyor.
Evet.
Arka...
Sadece tek bir kişiye, çok özür dilerim sözünü kestim.
Hı.
Sadece tek bir kişiye bağlı değil bir öğrenci.
Evet.
Aslında bir öğrenci sistemimize girdiğinde neredeyse ekipteki herkes tarafından bilinip incelenmiş oluyor.
Hı. Hoş geldin aramasında hangi sınavı çözmesi gerektiği belli oluyor.
Evet.
Takım liderinin hangi konulardan başlaması gerektiğini mentöre aktarıyor. Mentor bunu en doğru şekilde programlamaya çalışıyor ve programlıyor. Ve arka planda yine bu programlar kontrol ediliyor.
Denetleniyor kesinlikle.
Yani burada bir kontrol denetim mekanizması, şansa bağlı olma faktörünü kaldırıyoruz.
Evet.
Yani siz Baykuş'tan herhangi bir koç seçtiğinizde o koçun yüzde yüz iyi olması için çabalıyoruz. Belki Türkiye'de Baykuş'ta çalışmayan bir sürü iyi koç vardır. Ama siz atıyorum başka bir yerden koç aldığınızda o koça denk gelme şansınızın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ama biz Baykuş olarak bu şansın yüzde yüze yakın olması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Aynen öyle. Bir de sadece koçluk da değil. Vloglar mesela. Yani hani tamamen öğrenci amacımız burada hangi üniversiteye gideceğini anlaması. Yani sırf Ee, siz o üniversiteye gidemiyorsanız biz orayı gezip size gösterelim, aklınızdaki soruları kaldıralım diye çabalıyoruz aslında.
Hı hı.
Sadece koçluktan ibaret de değil Baykuş bence.
Evet, bir eğitim ekosistemi diyebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Yani sırf kendi Baykuş App'ten bu programların ve görüşmelerin, işte sesli aramaların yapılıyor olması bile işin denetimine ve güvenilirliğine verdiğimiz önemi gösteriyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Ee, bu videoyu izleyenlere biraz alakasız bir soru geliyor ama belki çevrenizde vardır diye de okumuş olalım. L G S öğrencileri için de tavsiyeler gelemez mi? Demiş.
Artık gelebilir. Zaten biz de bunun uzun süredir planlamasını yapıyorduk.
Evet.
Arka plandaki çalışmalarını da yavaş yavaş bitirme noktasına geldik. Ee, bu video tarihi ne zaman bilmem ama bugün bir Eylül ve birkaç hafta sonra artık L G S sürecinde de uzman danışmanlarımızla L G S öğrenciler için de destek vermeye başlayacağız diyebiliriz.
Evet. Bir iki hafta sonra. Evet.
Biz de heyecanlıyız açıkçası bunun için.
Evet.
Şimdi L G S haberini verdikten sonra e, bazı yorumlarda mentörlerin sık değiştiği ve iletişim sorunları yaşandığı söyleniyor. Doğru mu?
Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz buna. Ee, zaten hali hazırda siz yeni bir insanla tanıştığınızda bu enerji tutup tutmayacağı kesin değil. Yani biz de zaten bunu göz önünde bulundurarak size şöyle bir şey söylüyoruz.
Hı hı.
Evet, siz bir koç seçiyorsunuz ama koçunuz da enerji tutmayabilir. Bu dünyanın en normal şeyi. Hatta bence e, abla kardeş ya da abi kardeş gibi bir enerji tutturmadığınız sürece de tam okey olmamalı bu arada. Çünkü o koçunuza olan güven tamamen bundan kaynaklanıyor. Ve eğer böyle bir durum olursa size zaten koçunuzu değiştirebilme seçeneği de sunuyoruz. Ama hani sık sık olmasa da bunun olmadığı gerçeğini değiştirmez. Bu aslında her koçluk sisteminde de olabilecek bir şey.
Ki zaten biz kendi sistemimize ve ürünümüze güvendiğimiz için de ilk on dört gün içerisinde dilediğiniz gibi koşulsuz şartsız koçluğu aldınız, ilk görüşmeyi yaptınız.
İstemediniz.
Baktınız yani enerjim uyuşmuyor ya da koçluk bana göre değilmiş ya da almakla almamak arasında kaldıysanız da denemek için iyi bir fırsat.
Evet. Evet. Hı hı.
Aldınız, memnun kaldınız, devam edersiniz. Aldınız, koçluk bana yararmış ama mentörümle iletişim çok uymadı, çok olmamış gibi hissediyorum. Ee, herhangi bir sorun yaşamışsınızdır. Değişim, değişim olabilir ya da aldın.
Aynen öyle. Aslında tamamen kolaylık sağlamak için yaptığımız bir sistem.
Hı, evet. Aldınız, ya koçluk bana göre değilmiş. İlk on dört gün içerisinde diledikleri gibi iptal edebiliyorlar.
Evet.
Yani burada e, Ceren'in dediği gibi yani ilk tanıştığınız biriyle bile iletişiminizin uyup uymayacağı bir garanti değil. Biz zaten iletişiminizin iyi olması, iletişim becerisi yüksek koçları alarak bu şansı zaten neredeyse sıfıra doğru indiriyoruz.
Evet. Evet, minimuma indirmeye çalışıyoruz.
Ama günün sonunda insan doğası gereği her şey tahmin edilebilir ve yüzde yüz garanti olacak bir durumda yok.
Doğru.
O yüzden bu dediğimiz imkanlardan faydalanarak size en uygun hizmeti alabilirsiniz. Ki burada koçluk almamak da bazen birisi için en uygun hizmet olabiliyor.
Evet. Kesinlikle kimseyi yani böyle bir şey stratejimiz yok. Hani, e, kesinlikle bizden koçluk, koçluk almadan yapamazsınız gibi bir şey yok. Biz zaten kaliteli bir kurum olduğumuzu bildiğimiz için ve yaptığımız işi iyi yaptığımızı da bildiğimiz için biz sadece bizden böyle bir şey talep eden insanlara hizmet sunmak istiyoruz aslında.
Kesinlikle.
O yüzden her şeyi sorunsuz yapmaya devam ediyoruz ama tabii ki arada küçük pürüzler çıkabilir. Bunları da en hızlı bir şekilde çözmek için zaten aksiyon alıyoruz.
Evet, kesinlikle mağdur edilmeyeceğinizi söyleyebilirim bu konuda.
Evet. Bir sonraki soruda paket satın aldığımız zamanki hoş geldin aramasında ne yapılıyor?
Şimdi burası eğer bu videoyu izledikten sonra koçluk almaya karar verip koçluk aldıktan sonra bu aramayla karşılaştığınızda gerçekten kritik bir Öneme sahip. Çünkü hoş geldin aramasında ekip arkadaşlarım sizi arıyor. İşte sistemi biraz anlatıyor, süreci biraz anlatıyor. Baykuş'a biraz ısınmış oluyorsunuz ve sonrasında hangi sınavların size atınacağı ve sizin genel anlamda bu zamana kadar neleri yapıp neleri yapmadığınızı görmek için atılmış olduğunuz bir sınavlar.
Evet.
Bunun adının <clears throat> sınav olması gelmesin ya da atıyorum ya ben bunu çözeceğim, işte kötü çıkar sonuçta beni kötü öğrenci yapacaklar, iyi çıkarsa beni iyi öğrenci.
Öyle bir klasmanımız yok.
Ha, böyle kesinlikle bir kaygımız yok.
<laughs> Evet.
Burada amacımız hani siz yılın ne zaman gelirseniz gelin, Aralık ayında da geldiniz, Ocak ayında da geldiniz, belki şimdi Eylül ayında geldiniz.
Hı hı.
Sizin hangi konuları doğru bir şekilde bitirdiğiniz ya da mesela atıyorum siz madde ve özelliklerinde fizikte konuyu bitirdiğini sanıyorsunuz ama bizdeki sonucunuzda düşük çıktınız. Ha, koçunuza demek ki buraları bir yere tekrar etmeniz gerekiyor görebilmemiz için.
Evet.
Sizin neye doğru başlayıp nasıl çalışmanız, sınava doğru en iyi, hep bahsettiğimiz gibi en iyi akademik yönlendirmeyi yapmayı hedeflediğimiz için uyguladığımız bir e, uygulama diyebilirim açıkçası.
Evet. Bunun tek sebebi, bunu yapmamızın tek sebebi sizin hedefinizde ne kadar uzakta olduğunuzu anlamak.
Hı.
Yani bir koçun baktığındaki test sonucunuza evet bu öğrenci bunu hedefliyor ama şu an bunda burada eksik, demek ki benim buraya yoğunlaşmam lazımı anlaması için yaptığımız aslında sadece sizin durumunuzu ölçmek için sisteme koyduğumuz bir sınav.
Hı.
Yani bunun sizi sınıflandırmak için bu iyi derece öğrencisi, bu olmaz falan tarzında yaptığımız bir şey değil.
Ha. Evet, buradaki sonucundan bağımsız sizin neler çalışmanıza, nereden başlamanız gerektiğinizi bize gösteren bir indikatör diyebilirim.
Evet, aynen öyle. Hoş geldin aramasında da zaten bunu için size bir test gönderiliyor. Ondan sonra da dediğim gibi, e, koçunuzla aynen çözüp koçunuzla ilk görüşmenize giriyorsunuz.
Çözüp başlayalım. Kesinlikle bu sınav kritik, mutlaka çözün.
Evet, dikkatli çözmeniz önemli. Bizim de sizi iyi bir, e, iyi bir şekilde anlamamız açısından.
Kesinlikle. Bir diğer sorumuz yine sistem hakkında. Koçluk seçerken istediğimiz koç seçebiliyor muyuz yoksa sistemin bize önerdiği koçları mı seçiyoruz?
İstediğiniz koçu seçebiliyorsunuz. <laughs> Hatta eğer, e, istemediyseniz yine Mert'in bahsettiği üzerine yine koç değişikliği yapabiliyorsunuz.
Evet, çok basit bir şey.
Hı.
Baykuş deneme aylık dört tane deneme gönderim var. Yıllık doksan deneme nasıl oluyor Oğuz abi?
Şöyle oluyor. Siz deneme kulübünü aldıktan sonra zaten aylık dört tane gönderme başlıyor. Kasım'ın ortalarında da zaten artırıyor.
A Y T'de.
A Y T denemeleri başlıyor ve bundan sonra da sınav dönemine kadar artık, e, aylık dört değil biraz daha fazla deneme göndermeye başlıyoruz.
A Y T denemeleri giriyor. Evet. İlk dört T Y T ile başlanıyor. Haftada bir olacak şekilde, sonra haftada iki haftada bir olacak şekilde A Y T başlıyor.
Evet.
Sonra bu e, total deneme sayısı dört, altı, yedi, sekiz olarak sınava yaklaştıkça artarak yılın sonunda doksan denemeye varıyoruz diyebilirim.
Evet. Evet arkadaşlar, sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalıştık. İnşallah yararlı olmuştur sizin için de.
Eğer ki aklınızda daha farklı başka sorular varsa aşağıdaki linkten bizlere ulaşabilir. Aklınızdaki tüm soruları bizi arayarak, mesaj yoluyla da bize bunları iletebilirsiniz.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.